Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kağıttan uçak yapacağız. Kendi uydurduğum model var. Babamla öyle güzel uçacağız ki babamla yarış yapacağız. Kim kazanırsa diğerine 10 lira verecek. Hadi yapıştıralım uçakları. Başlayalım babacığım.
Başlıyor muyuz?
Evet başlıyoruz. Ama kaybedersen 10 liranı alırım. Bende var.
%99.9 kazanacağım. Sabahki yaptığımız yarışmada olduğu gibi ama tamam, başlayalım bakalım neler olacak görelim.
Yani. Sen görürsün şimdi benim uçağım var ya, o 100.000 metre uçacak. Arkadaşlar şunu şöyle katlıyoruz. Zaten bunu biliyorsunuzdur. Arkadaşlar şimdi ben oyun videosu gelecek dedim arkadaşlar. Oyun videosu yarın gelecek. Babamla cezalı kapışma yapacağız mesela. Babam eğer ben kazanırsam bana 10 lira verecek yine. Ama kaybedersem hadi hayırlısı 10 TL'miz gidiyor. Eğer bu videoda kazanıp 10 lira alırsam yarınki videoda babama borçlamayacağım yani hiç param gitmeyecek. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle bir hal olacak. Şurada şöyleydi. Şöyleydi, ben böyle katladım. İnşallah güzel uçacak. Bir de öpeceğim onu, nazarlar değmesin inşallah. Arkadaşlar şimdi böyle katlıyoruz. Ben asla YouTube bırakmayacağım. Sadece sizi eğlendirmek için yapıyorum. Böyle canınız sıkılırsa gelip izlersiniz, eğlenirsiniz. Baba evde yapabileceğiniz şeyler var. Bu kağıttan uçağı evde yapıp mesela uçak koleksiyonu yapabilirsiniz. Biz uçak videoları devamını getireceğiz. Akşamlar uçak videoları gelecek. Öyle. İnşallah şimdi babamı yenerim de 10 liramı alırım yani. Çok mutlu olmak istiyorum. Olmak istiyorum mutlu ya. Olmak istiyorum. Bir kere de ben mutlu olayım. Hep babam mutlu olur zaten. Sabahki videoda bilerek yenilmedim yani. Babama heves olsun diye yani. Bir daha
Göreceğiz şimdi neler olacak. Arkadaşlar sabahleyin çok iddialıydı Yusuf.
sen bana 10 liramı al.
Taş kağıt makasla beni yeneceğini söylemişti. Ama işte konuştuğu gibi olmadı, göründüğü gibi olmadı.
Arkadaşlar <laughs> şunu şuraya eşit katlıyoruz.
Onu çok farklı şekilde yendim.
Bence çok iddialı konuşma Yusuf, uçakta iyi.
Birazdan göreceğiz neler olacağını.
Evet.
Hadi bakalım.
Şu anda F-16 yapıyorum.
Ben oğluma güveniyorum.
Benim tahminim minimum en az 10 metre
Harika. Harika.
Evet, Yusuf'un uçağı çok güzel
gidecek bu uçak.
100 metre gidecek.
oldu.
Yusuf'un uçağı da güzel ama benim uçağım ağırlık bakımından daha hafif gördüğünüz gibi. Daha kısa ama daha hızlı gideceğini düşünüyorum. Daha uzun menzilli olacak diye düşünüyorum. Hadi gelin başlayalım bakalım kim kazanacak.
Baba eğer burada berabere kalırsak balkondan atalım bakalım.
Tamam, olur.
Hadi. Çizgi ne burası? İpten at.
Bir dakika biraz daha önden atın.
İpten at.
Belki bir dakika biraz daha önden atın. Belki çok uçanı Yusuf'unki bence çok gidecek gibi bir hissiyat var içimde de o yüzden.
Bakalım.
Evet.
Evet Yusuf, sana veriyorum ilk sırayı centilmenlik olarak.
Nazarlar değmesin amin. Harika ama çarptı.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Yusuf'un uçağı maksimum 1, 2, 3, 4, 4,5 metre gibi gitti.
Allah'ım neden çarptı ya?
Ben uçağıma dediğim gibi çok güveniyorum.
Seninkini de göreceğiz tabii. Tabii.
Öpüyorum uçağımı ve gönderiyorum arkadaşlar.
Öp bakalım. <laughs> Gönder bakalım.
Allah'ım inşallah geçemez.
<laughs>
Aferin sana.
Arkadaşlar uçağın motorunda
Belli belli. 200 metre kadar, 200 metre kadar yol aldı seni.
bir sorun oldu. Biraz yüksekliği, irtifayı ayarlayamadım.
<laughs> Tamam.
İkinci turda büyük ihtimalle geçeceğim Yusuf'u.
Tamam. Hadi bakalım.
Baba o zaman balkondan atalım şimdi.
Yok, şimdi bir kere daha.
Bir kere daha buradan atalım. Ondan sonra bakalım.
Tamam, atıyorum.
Atın.
Hadi geç de göreyim.
Arkadaşlar Yusuf gerçekten bu sefer çok iyi attı. Minimum 7-8 metre gittiğini düşünüyorum ama ben Phantom'uma çok güveniyorum. Bu sefer %99.9 son çizgiye kadar gidecek.
Fantom, evet, fantom yani, fantom yani, fantom yani. Çok güzel bir fantom oldu bu.
Motorda oluşan arızadan dolayı gitmedi. Hatta tekrar bir üzerinden şöyle düzeltme yapmak istiyorum.
Motorunu mu <laughs> tamir ediyorsunuz Andaç Bey?
Evet.
Arkadaşlar yarın video gelecek, her zaman geliyor. Ama babam kötü yapıyor yani uçaklarını, kabul etsin.
Tekrar yapıyorum ve Phantom 16'mı
10 lira 10 lira alıyorum.
Bence Yusuf kazanacak.
gönderiyorum arkadaşlar.
Fantomum.
Bir saniye ayarlayayım.
Bu sefer çok eminim geçeceğime
Hadi bakalım.
Göreceğiz.
Yusuf'u.
Bakalım Yusuf'un uçağı orada duruyor.
Bu sefer motor arızası vermeyecek ve tahminimce onu 1,5 metre daha geçecek uçağım.
Yani. Hadi bakalım. Ayna var, nasıl geçsin? <laughs>
<laughs>
En azından basket girdi. En azından basket girdi.
Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum.
Hadi gel şimdi
Tebrik
Yusuf seni tebrik ederim.
balkona.
ediyorum.
Tamam.
Yusuf seni tebrik ederim.
Şimdi balkona.
Bravo. Bu yarışmalarımız devam edecek arkadaşlar.
Ama balkonda gece gece olduğu için bilmiyorum uçaklarınız ne kadar görünür.
Sizleri eğlendirmeye devam edeceğiz. Aynen öyle. Gözükeceğini çok düşünmüyorum ama.
Baba hadi gel şimdi şey balkona.
Hadi gidin bakalım.
Balkona da mı atalım?
Aha, gel hadi. Gel
Arkadaşlar
Yan taraf
gel.
Yusuf yarışmaya doymuyor.
zaten inşaat alanı bomboş, atabilirsiniz.
O yüzden en son uçaklarımızı balkondan da göndereceğiz.
Baba var ya burası da
Yusuf atacak şimdi.
Allah'ım inşallah güzel gider ya. Babam bak kaçtı bak.
Bakalım görünecek mi?
Babam bak kaçtı kaçtı.
Tamam. Tamam. Yok kaçmadı, geliyor geliyor, ışık açtı baban.
Atıyorum.
Hadi at bakalım.
Arkadaşlar sizin için gelsin.
Nereye gitti?
Oo, bayağı gitti.
<laughs> Andaç'ın uçağını görüyorsunuz. O bayağı aşağıya düştü de.
<laughs> Bizim alttaki kata geldi.
Yusuf'unkini görüntüleyemedim.
Aşağı.
Bayağı yukarıdan gitti. Ama olsun, yine de Yusuf kazandı.
Arkadaşlar artık bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Devamının gelmesini istiyorsanız beni bir abonenizi bir de like'ınızı alırım. Arkadaşlar görüşürüz. Görüşürüz. Piu.